Kendine rahat bir pozisyon bul. Dilersen uzanabilir ya da oturabilirsin. Gözlerini kapat. Ellerini rahatça bırak ve üç derin nefes almanı istiyorum. Nefes al ve ağzından yavaşça ver. Bir kez daha. Ve son kez. Şimdi sadece nefesine odaklan. Bu an sadece senin. Şimdi burada olmanın başka hiçbir amacı yok. Sadece dinlenmek, nefes almak ve iyileşmek. Belki şu an kalbinde bir boşluk hissi var. Terk edilmiş olmak, görülmemek, sevilmemek. Zihnin sürekli neden diye soruyor olabilir. Ama bu meditasyonda cevapları aramak yerine sadece hissetmeye izin ver. Hiçbir duyguyu bastırma. Acın varsa o acının yerini hisset. Bırak, var olsun. Nefesinle birlikte o acının içinde yumuşa. Nefes al ve nefes verirken kalbindeki sıkışıklığın biraz gevşediğini hayal et. O alana ışık gönder. O karanlıkta kalmış duygulara bir dost gibi yaklaş.
Terk edilmek senin değerini azaltmaz. Gidenin yokluğu senin varlığını eksiltmez. Sen sevgiye layıksın. Sen olduğun halinle tam ve yeterlisin. Şimdi gözünün önünde bir görüntü canlandır. Küçük bir çocuğu düşün. O çocuk üzgün, yalnız, terk edilmiş hissediyor. Ve o çocuk sensin. Yanına git, ona sarıl ve kalbinden gelen şu cümleleri söyle. Ben buradayım. Seni bırakmayacağım. Seni görüyorum. Sana sevgimi veriyorum. Bırak bu kelimeler kalbine aksın. Belki gözyaşların gelecek. Bırak aksın. Bu da bir arınma. Bu da bir kabul. Şimdi nefes al ve nefes verirken tüm hücrelerine sevgi gönder. O küçük çocuğun artık yalnız olmadığını bil. Kalbindeki boşluk yavaşça doluyor. Kendinle, şefkatle. İzin ver içindeki sevgi yeniden akmaya başlasın. Şimdi benden sonra tekrarla. Ben sevgiye layığım. Terk edilmiş olsam da değerliyim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kalbim iyileşiyor. Her geçen gün daha güçlü oluyorum. Kendimi seviyorum ve kendime sarılıyorum.
Nefes al ve ağzından yavaşça ver. Tekrar. Ve son kez. Bu dinginliği yanında taşı. Unutma, iç sesin her zaman seninle konuşur. İç sese yolculukta birlikte olmak güzeldi. Bir sonraki meditasyonda tekrar buluşmak üzere.